Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih sekiz Temmuz iki bin yirmi dört ve sizinle bir piyasa analizi videosu daha karşınızdayım. Arkadaşlar videoya başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. E, biliyorsunuz ki benim video tarzım diğer çoğu kişiden farklıdır. Ben, e, videolarda olabildiğince objektif konuşmaya çalışırım. Yani destek dirençleri gösteririm. Kendim, e, verilerle konuşurum ve en son bu verilere göre kırılımlarla ilgili oluşabilecek tahminimi anlatırım. E, burada da tahminimi söyledikten sonra sizin tahmininiz ne diye sorar. Sonrasında sizin de tahmininizi yorumlara yazabileceğinizi söylerim. Hiçbir zaman kesin konuşmam. Eee, bunun için söylüyorum. Çünkü biraz sonra göstereceğim. Bazı arkadaşlar hem piyasa bilgisi eksik olduğu için hem de, eee, biraz heyecanlı olduğu için bazı verileri okuyamıyorlar veya söylediğim şeyleri anlamıyorlar. Eee, hep birlikte gelin onlara bakalım. Şimdi arkadaşlar dolar dominans grafiğini görüyorsunuz. Artık, e, takip eden kişiler biliyor. Hızlıca tekrar hatırlatalım. Dolar dominans düşerse piyasa yükseliyor. Dolar dominansı yükselirse piyasa düşüyor. Yani ters korelasyon var arasında. Biz dolar dominansı ne yapmasını istiyoruz? Düşmesini istiyoruz. Yani biz istiyoruz ki dolar dominans şöyle bir düşen bir seriye girsin istiyoruz. Nerede gerçekleşmişti bu seri hatırlarsanız burada gerçekleşmişti. Ekim'den Mart'a kadar biz, e, dolar dominansın düşen trende girdiği sezonda biz ne yaptık? Boğa piyasasını yaşadık. Şimdi Mart ayından bu yana bir dolar dominansta bir yükselen trend yaşıyoruz ve hani söylemiştik bu düşen, e, trend yıllar sonra kırıldı. Buranın retestini yapabiliriz diye. Peki oranın retestini yapabilme ihtimalimiz neydi? E, geçen haftaki videoda ba- bahsetmiştim bir Temmuz'daki. Dedim ki biz şu an dolar dominansı kırdık. Burada üstünde hafta kapatacağız gibi duruyor. Neresi orası? yüzde beş nokta kırk. Hadi en alta kadar alın. Yani yüzde beş nokta yirmiye kadar. Yani şu, e, direnç bölgemizi yukarı kırdık ve şu an üstünde biz hafta kapattık arkadaşlar. Buranın üstünde hafta kapatmamız ne demek? Şu an biz bu desteği, yani bu direnci kırdık, şurayı destek olarak çalıştırdık. Peki hocam bunun hedefi ne? Şimdi normal şartlarda biz, e, burada bir fincan kulp formasyonu görüyoruz ve en kötü eğer bu aşağı kırmadığı durumda fincanın kulpu kadar bir formasyon hedefi vardır. Aldık hedefimizi koyduk ve yüzde altı buçuk bölgesine, yüzde altı altı bölgelerine falan denk geliyor. Yani bu trendin retestine geliyor. Bu iki bin on sekiz yılından gelen trendin retestine nokta atışı değmiş gibi oluyor. Şimdi hocam buraya ne zaman değecek? Veya kesin değecek mi? Şimdi bakın tekrar söylüyorum ki anlayın diye. Arkadaşlar şimdi bir direnç kırılır. Bakın bir direnç kırılır, tamam mı? Onun üstünde hafta ka- kapatır mesela. Biz artık buranın destek olarak çalıştığını düşünürüz. Fakat bu piyasada hocam hiç mi fake atılmıyor? Keşke, keşke hiç fake atılmasa. Şimdi ben buradan, e, bana bunun aşağısının fake'ini atamayacağını bilsem, yüzde yüz artık burada hafta kapattı, buraya yüzde yüz gelecek desem, elindeki her şeyi sat burada al derim. Ama bu piyasa öyle bir piyasa ki, ki bakın örneğini göstereyim size. Bakın çok güzel bir örneğini göstereyim. Hatırlıyor musunuz? Totalde ben şu grafiği paylaşmıştım. Takip ediyorduk. Total kıramadı bir, iki, üç, dört, beş hafta kıramadı. Ben burada dedim ki arkadaşlar Total yukarı kırmadığı sürece yükseliş bekleyemeyiz. Tamam. Geldi burada kırdı bakın. bir, iki, üç hafta kaldı. Neredeyse bir ay. Ben de burada dedim ki arkadaşlar artık herhalde fake değildir. Bir ay boyunca burada durduğuna göre total bir sonraki hedefimiz iki nokta yedi trilyon. Düşüş bitti diyebiliriz şu noktada. Sonra ne oldu? Bakın sonra ne oldu? Sonraki hafta bir anda aşağı kırdı. Ve ben çıkıp ne yazdım? Bakın dedim ki arkadaşlar totali uzun yani yukarıda kalmamıza rağmen üç hafta boyunca ne yazık ki aşağı kırdık ve bayramdan önce yazmıştım bunu. Total iki nokta dördün altına kırdı ve bayrama böyle gireceğiz. Burada bir sürpriz yaşamazsak, burada hafta kapatırsak iki trilyon bölgesine kadar tekrar piyasada düşüş dalgası yaşanacak. Umarım fake'tir dedim. Bir mucize olmaz ve altında kapatmayız yarın dedim. Bak geldi orada gelip burada iki, altında kapattı. Bakın halen daha işaretlemem duruyor. Bu iki nokta dört e, işaretlemiştim bakın o gün. Dedim ki bizim hedefimiz iki trilyon. Bakın şu an anlık olarak oradayız. Yani verdiğim yerden yüzde on beş, yüzde on altı düşmüş. E şimdi ben burada isterim ki, bakın isterim ki keşke şu fake'i vermeden, bakın şu fake'i vermeden direkt şu yukarı fake'ini direkt aşağı kırsaydı. Hatta yazıyordum ya o zaman. Hatırlayanlar varsa yazsınlar. İnşallah e, düşecekse hemen düşsün. Çünkü fake vererek düşmesi daha çok kişi içeride bırakıyor diye. Ya bunu, bu fake'i yapmak zorunda piyasa. Yani yapmasa, işte ben mesela burada short almıştım. Şurada shortumu zararına kapatmıştım mesela. Üstünde hafta kapattı diye. E ne yapacaksın ya? Bu da bu piyasanın e, oyunu yani. Bu oyunu yapmazsa herkes kazanır. Şimdi ben bugün burada şöyle söyleyeyim. Şu an ben bunu burada yukarı kırılımın fake olmadığını yüzde yüz kesin olsam gider tüm parayla short'a girer. Buraya kadar shortumu tutarım. Deli para kazanırım. Ama ne yapıyorum ben? Kademeli alımlar, kademeli shortlar koyuyorum ki ters duruma giderse orada da hedge edebileyim. Long'la e, tamamlayabileyim diye. Yani hiçbir zaman hiçbir analize, benimki dışında geçerli, herkesin kendi analiziniz bile olsa yüzde yüz güvenmeyin. Çünkü piyasa ne kadar doğru görünürse görürsün bir anda tersine hareket yapabiliyor. Bu iki yön içinde geçerli yani. Tüm veriler düşüşü gösterse bile bir anda yükselebiliyor veya tüm veriler yükselişi gösterse bile bir anda ne yapabiliyor? Aşağı çakabiliyor. Şimdi bakın burada dolar dominansının şu an beş nokta yirmi üzerinde haftalık kapanış yaptığını görüyoruz. Buradan e, bu bölgeye artık işte yüzde altı buçuk, yüzde yedi bölgesine teması ne zaman olur? Süresini bilmek imkansız. Fakat biz rally'nin yani artık gerçekten rally'e dönebilmemiz için iki ihtimal var. Ya buraya fake olarak kalacak, aşağı kıracak ve düşüş trendinden başlayacağız ya da hedefimize geleceğiz. Bakın hedefimize geleceğiz. Hedefimiz neresi? Bu bölge. Buradan sonra ben artık oranın tepe olduğunu düşünüyorum. Bakın şimdiden söylüyorum.
Dolar dominansta bu bölge gelirse ileriki günlerde, ileriki haftalarda ben bu sarı trende çarptığımız yerin tepe olduğunu düşünüyorum dolar dominansta ve daha sonrasında dolar dominansın şöyle bir düşen trend başlayacağını düşünüyorum. Bu düşen trend de işte boğanın ayak sesleri olacak fakat buraya Temmuz'da mı değecek yoksa Ağustos'ta mı değecek? Yani piyasa bezdire bezdire mi gidecek, bir anda mı gidecek onu bilmek imkansız. O yüzden şimdiden, e, bunu söyleyeyim. E, şu anda anlık olarak hafta burada üstünde hafta kapattığı için veriler olumsuz. Halen daha piyasanın düşüşün devam edebileceğini gösteriyor bize. Dolar dominans beş nokta yirminin altında gelip haftalık kapanış yapmadığı sürece. Hemen geçelim diğer dolar dominans grafiğimize. Bakın. Şimdi dolar dominansla ilgili şunu göstermek istiyorum. Şimdi bu fincan kulp demiştik ya. Bu fincan kulpu daha net anlamanız için şöyle bir grafik çizdim. Bakın fincan kulpun iki tane hedefi vardı demiştik. Birincisi işte, e, fincanın kulpu kadar, bir de fincanın derinliği kadar. Bakın fincanın kulpunun hedefi geldi. Hedefi geldi. Oradan reddedik biz. Fakat daha ikinci hedefi olan fincan derinliği, yani şu sarı çizgi hedefimiz gelmedi. Peki hocam oranın tepe olacağını, yani maksimum hedef olacağını nereden biliyorsunuz? Neye göre tahmin ediyorsunuz? Bakın şu anda bizim bulunduğumuz yer, şurada iki tane çizgi görüyorsunuz bakın. Bu yüz on bir günlük E M A hareketli ortalama, bu da iki yüz günlük hareketli ortalama. Şu anda biz iki yüz günlük hareketli ortalamanın üstünde hafta kapattık bakın beş otuzun üstünde. E bu ne demek oluyor? Biz bakın Şubat ayında aşağı kırıyoruz bu E M A'yı. Bakın Şubat ayında. Aradan aylar geçiyor, çarpıyor, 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 yukarı kıramıyor, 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 kıramıyor ve yukarı kırıyor. Eğer bu kadar kırılamayan bir direnç yukarı kırılıyorsa ve retest yapılıyorsa, fake bir hareket olmadığı durumda biz bunun ne yapmasını bekleriz? Yukarı gitmesini bekleriz. E burada da iki yüz günlük E M A'nın desteğini aşağı kıramayıp altında hafta kapatmadığı sürece benim beklentim hem bu fincanın derinliği olan hedef hem de bakın bizi burada ne bekliyor? yüz on bir günlük hedef bekliyor. yüzde altı buçuk, hem de bu iki bin on sekizden gelen, e, direncin tepesi oluyor. Yani mükemmel bir direnç. Aslında bu kadar mükemmel bir direnç olması da beni şöyle şüphelendiriyor. Ya orayı verecek mi? Verirse benim için dip. Öyle söyleyeyim. Mükemmel bir dip ama bu piyasa nasıl ki tepeyi sana vermiyorsa dipleri de vermeyebiliyor. Hani gelip buraya nokta atışı çarpıp ondan sonra düşüş trendine geçebilir mi? Bilmiyorum ama şu anda buraya aşağı kırmadığı için de, e, piyasanın yükseliş yönlü evrildiğiyle konu, konusunda pozitif konuşma imkanım yok. Çünkü siz de görüyorsunuz. Karşınızda duruyor. Dolar dominans şu anda mor dirençte. Bakın mor direnç neresi? yüzde beş nokta altmış yedi. Şimdi burayı da üstüne kırar. Önümüzdeki haftada hafta kapatırsa artık biz bu maksimum hedef bölgemizin kesinleştiğini söyleyebileceğiz. O bölgeyi ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Şu anda karar aşamasında aşağı mı kıracak, yukarı mı kıracak?
Benim beklentim ne de ne diye sorarsanız hocam sizin beklentiniz ne? Ben yukarı kıracağını düşünüyorum ama bunu şöyle bile yapabilir. Aşağı kırıp fake verip yukarı bile gidebilir. Çünkü bu piyasa böyle bir piyasa dedim ya. Biz burada aşağı kırar longlarımızı alırız. Bir anda gelip buraya yukarı da kırabilir. Ne yazık ki yani piyasa e, Ali Cengiz oyunları yapmayı çok seven bir piyasa. Milleti terste bırakmayı çok seviyor. Ne kadar veriler e, verilere baksan da, ne kadar objektif baksan da senin bu duygularını oynayarak orada piyasayı kaçırma e, FOMO'suna katıp kapılmanı sağlıyor. Ondan sonra yukarı vuruyor. Nasıl ki totalde yaptığı gibi. O yüzden e, bu haftalık kapanışta şu an görünen durum ve bu şekilde. Sizin de bu, bu grafikle ilgili, yani yukarı veya aşağı kırılımla ilgili bir grafiğiniz veya bir yorumunuz varsa siz de yoruma bırakabilirsiniz. Benim gözümden kaçan bir kısım varsa onu da değerlendirmek isterim. E çünkü ben de her şeyi göremeyebilirim. E, ben de sadece gördüğüm verileri yorumluyorum. Bakın hemen geçelim total grafiğine. Totali konuşmuştuk. Hatırlarsanız şu iki trilyon bölgesinin destek olduğunu söylemiştik. Ve e, bu destek bölgesi alçağa çok vurduğu için bu bölgede artık ben tahminim kırılabileceğini düşünüyor, düşündüğümü söylemiştim ve ne yapmıştı? Bir sonraki hafta tak diye aşağı kırdık. Şu anda tekrar bir totalde toparlanma görüyoruz bakın bu bölgeden. Şu an total yukarı doğru çıkmaya çalışıyor ki e, bunu da söyledim. Dedim ki bakın total bu kırdığı bölgeyi retest etmek isteyebilir diye. Şu an onu gerçekleştiriyor bakın. Bu bölge ve bu bölge. Yani şu bölge totalin retest bölgesidir. Yani iki nokta iki trilyonla iki nokta bir trilyon arasındaki bu bölge totalin retest bölgesidir. E buradan, e, buradan veya buradan red deyip bir nokta sekiz trilyon bölgesine kadar düşüş yaşamasını bekliyorum ben. Ne zaman bu düşüş senaryosunun iptali gerçekleşir? Total yukarı çıkıp burada tekrar haftalık kapanış yaparsa e, biz o zaman deriz ki bu kırılım fake olarak kaldı. Bir sonraki hedefi düşünürüz ama şu anda dirençteyiz. Direnç kırılmadan ve üstünde haftalık kapanış gelmeden ben yükseliş gelebileceğini düşünmüyorum. E, grafiğe göre konuşmak gerekirse burada da iki nokta iki trilyon e, direncini takip edeceğiz. Şu an an itibariyle dün e, iki nokta bire kadar geldik. Bakın göstermek istiyorum. iki nokta bire kadar geldik, reddedik. iki nokta bire kadar geldik, reddedik. Bugün tekrar iki nokta bire geldik, reddedik. Yani iki nokta bir e, ve iki nokta iki trilyon arası ciddi bir direnç bölgesi. E, haftalarca destek olarak çalışan bölge direnç olarak çalıştığı için buraya gelip de tak diye kırmasını beklemiyorum. Normal şartlar altında. Şimdi önümüzdeki haftalarda şöyle bir hareket gerçekleşirse biraz daha long yönlü içeri çekip şurada dirençten aşağı vurmak isterlerse de böyle bir senaryoda e, mümkün gibi e, duruyor. Biraz daha hani piyasayı yeşillendirip long çekip içeriye daha fazla kişiyi long'a inandırıp oradan da bir nokta sekiz trilyon bölgesine doğru bir düşüş meydana gelme ihtimali de var. Hemen geçelim diğer grafiğimize. Şu totali anlattık zaten. Dediğim gibi benim beklentim bir nokta sekiz trilyon, bir nokta yedi trilyon bölgesi, maksimum dip bölgesi. Geçelim diğer grafiğimize. Bakın bu grafiğimizi artık biliyorsunuz zaten. Paylaşmıştık. Demiştik ki Beklentim budur benim demiştim. Hatta emir de atmıştım. Bakın kırk sekiz bin dolara, e, bir Bitcoin'lik kırk sekiz bin dolarlık long emri atmıştım. bir milyon T L'lik long emrim vardı burada. Niye kırk sekize atmıştım? Hani olur da aşağı fitil atarsa en dipten alayım diye. Geldi. E, burada fiyat benim bakın desteğime nokta atışı yaptı gitti. Şimdi yorumlarda görüyorum, çok komik. Hocam diyor sen elli iki bin demiştin, elli üç binden döndü. Mesela arkadaşım bak şimdi mesela yine bu grafik bilmeyen arkadaşların yorumları. Arkadaşlar burası bir grafik, tamam mı? Mesela ben buna burada diyorum ki yirmi dört Haziran'da çarpacak diye bekliyorum bak. Görüyor musun tarihi? yirmi dört Haziran'da çarpacak diye bekliyorum. Bu bir Temmuz'da çarpıyor. Alttaki destek bölgesine. Şimdi bu buraya, buraya bir destek olarak görüyorsunuz ya bu bölgeyi. Bu burada çarpabilir. Burada çarpabilir. Burada çarpabilir. Yani bu bir bölge. Tamam mı? O yüzden bakın ne olarak çiziyorum orayı ben? Yeşil bölge olarak koymuştum. Yani şöyle düşünün. Burası bir bölge. Benim destek bölgem bu bölge. Nereye kadar? Hangi bölge arasında? kırk sekiz ile elli iki bölgesi bakın. Niye? Burası benim şu trendlerimin kesişim bölgesi. Yani her bir trendin kesiştiği bölge ne olur bizim için? Güçlü bir destek bölgesi olur. O yüzden ben buranın normal şartlarda aşağı kırılması, yani kırılmayacağını bekliyorum. Normal şartlarda. Ama ve lakin fitil atabilir mi? Ben fitil atabileceğini düşünüyorum. Onu da ne için düşünüyorum? Şu dolar dominansın retesti gerçekleştiği durumda. Aslında şu an bakın gerçekten şu dolar dominans olmasa, şu veri şu an yukarı kırmış olmasa, şu an burada olsak ben gelip şu an buradan all-in long'a girerim. Niye? Çünkü benim beklediğim hedef gelmiş. Artık yani iki bin, üç bin dolar altını beklememin bir anlamı yok. Hedef doksan bin, yüz bin dolar deyip longumu alırım. Ama dediğim gibi yani o bölgenin halen daha dolar dominansının yukarı, e, kırıp üstünde hafta kapatmış olması bana, e, buradaki dibin tekrar bir alttaki dibi fitil atabileceği veya longu patlatabileceği yönde bir, e, beklenti yaratıyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yani şu an burası güzel bir destek bölgesi. Yani gay-, gerçekten benim iki ay öncesinde verdiğim hedef bölgeme gelmiş. Şu an buradan longa abanmam gerekiyor. Hatta bunu da size sormuştum. Hatırlıyor musunuz? otuz sekiz bin, şey, kırk dokuz bin dolardan otuz sekiz bin dolar düşüşünde buradayken kırk dokuz bin dolar tepesinde bir söylemiştim. Hedefim otuz sekiz bin demiştim. İşte otuz dört bin demiştim. Bu bölge demiştim. otuz sekiz bine geldiğinde arkadaşlar sizce otuz dörtteki emri kaldırıp otuz sekize koyayım mı demiştim. Mesela o zaman almamıştım otuz dörtteki emri. O kadar bekledim bekleyeyim demiştim ve büyük bir longa kaçır-, kaçırmıştım. Bir daha tekrar bu yukarı kırılımda longa girmiştim kırk sekizde. Şimdi burada da aynı şeyi yaşamak istemiyorum. O yüzden acaba diyorum, e, buradan longa girsem mi? Sizce mantıklı olur mu? Yoksa, e, hislerime yenilmeyip yani duygusal davranmayıp dolar dominansın, e, bu bölgeyi yukarı dirence gelmesini mi yoksa aşağı desteği kırmasını beklemek ya objektif olarak daha mantıklı geliyor. Biraz daha bekleme taraftarıyım o yüzden ben. Yani heyecanıma kapılmak istemiyorum. E, bir yandan FOMO'ya kapılıyorum. Çok güzel desteği kaçırırım diye ama bir yandan da dolar dominansın, e, gerçeğiyle karşı karşıya geliyorum. O yüzden beklemek bence en güzel nokta burada. E, ne zaman kötü düşünürüz? Arkadaşlar bu bölgeye gelip aşağı kırarsak bakın.
Eğer fake değilse, yani gelip bir gün burada hafta kapatırsa, fake olarak kalmazsa burası, burada tutunursa o zaman biz kırk sekiz bin doların altındaki haftalık aylık kapanışlarda çok ciddi problem yaşarız. Ondan sonra bir sonraki destek bölgemiz bakın. Bir sonraki destek bölgemiz otuz yedi bin dolar ve neresi orası? otuz iki bin, otuz bir bin dolar bölgesi oluyor aşağıdaki hedefler. Bakın şu an için söylüyorum. Burada çarpabilir. Gelip burada çarpabilir, burada çarpabilir. Yani o fiyata aldanmayın. Yani yukarı doğru bu trendten teması gerçekleşir. Burası boşluk. Buradan sonra destek çok fazla yok. O yüzden umarım bu bölgeyi aşağı kırmaz diyorum. O yüzden diyorum ya, hani burası dip olmalı yani bu bölge artık diye. Çünkü dipteyse ve buraya aşağı kırarsak e, büyük bir problem gerçekleşir. Bu sefer otuz K, otuz yedi K'ları konuşuruz. Ama oranın, e, umarım ki umarım kırılımı gerçekleşmez diyorum. Hemen gelelim diğer takip ettiğimiz grafiğe. Bunu aylardır takip ediyoruz. Hatta burada, e, şöyle bir şey çizmiştik. Hatırlıyor musunuz? Flag çizmiştik. İşte demiştik ki sizce senaryo, e, bir mi yoksa senaryo iki mi diye. Şu an <laughs> senaryo iki gerçekleşti. O zaman senaryo iki diyen arkadaşları tebrik ediyorum. E, şimdi senaryo iki gerçekleşti ve biz anlık olarak yine bakın desteğimize tutunuyoruz. Şimdi ben, e, bu gördüğünüz her bir kare trend geçmişten gelen trendi gösteriyor. Sonsuza kadar gidiyor. Bakın sene iki bin kaç burası? iki bin yirmi birden beri bakın bu bölge destek bölgesi olarak çalışıyor. Burada direnç olarak çalışıyor. Bakın bu bölgede şu an biz burada geliyoruz. İlk defa bu desteği kırdığımız direnç bölgesini destek olarak dokunduk. Şimdi hocam dolar dominans olmasa ne yaparsın? Valla dolar dominans olmasa şu anda ben buranın dip olduğunu düşünürdüm. Direkt geçerdim. Longa basardım. Arkama yaslanırdım a-, açıkçası. Niye? Çünkü grafik bana diyor ki ben dibim diye bağırıyor yani. Dolar dominans olmasa. Ama şimdi bu piyasa çok seviyor ya hani fake atmayı. Fake atmayı çok seviyor ya. Acaba diyorum hani aşağı kırmış gibi gösterip gelip burada hafta kapatıp aynı bize totalde yaptığı gibi. Bakın arkadaşlar ben aşağı kırdım. Bir sonraki amacım otuz K. Beni satın, longunuzu kapatın, short'a girin deyip piyasanın hepsini short'a çekip shortları arttırıp likidasyonları toplayıp oradan sonra döndürebilir mi diye bir düşüncem de var. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bu senaryo ne kadar mantıklı? Yani direkt buradan döndürmeyip, e, fake verip mi götürebilir? O da bir ikinci senaryo. Bakacağım ben de duruma göre. Baktım fake vermiyor. Bir iki hafta daha burada tutunuyor. Ee, o zaman o fake'i verme ihtimali daha da yükselir. Yani çünkü döndürecekse buradan hemen döndürmesi gerekiyor. Fake verecekse şöyle şöyle yapar. Desteği bir anda kırdırmaya çalışır. Ondan sonra o fake verir. Bakalım, bekliyorum. Önümüzdeki haftalar bize ne sunacak? Ben şu an, e, Bitcoin'e destekli olduğumuzu söylüyorum. Ama dolar dominansta ise halen daha bu, e, destek bölgesinin aşağı kırılmadığını ve bir sonraki direncimize kadar çıkmak için önümüzde zaman olduğunu düşünüyorum. O yüzden biraz daha beklentim düşüş yönlü halen daha. E, siz ne düşünüyorsunuz bu bölgede? Yani sizce, e, buradan En kötü senaryoyu söylüyorum size. Bakın en kötü senaryo. Aşağı geldi, kırdı, ay kapattı. otuz bin dolara gittik. Oradan sonra geldik böyle bir şey yaptık. yüz on bin, yüz elli bin dolarda, e, rally bitti. İkinci senaryo geldik. Aşağı kırdık, fake verdik. Milleti short'a kapattık, yukarı kırdık. Artık kimse inanmadı artık bu, e, fake'ten dolayı. Bunun fake olarak ol-, kaldığını düşündü long'un. Geldik, vurduk, gittik yüz bin dolara ya da direkt buradan bu ay hızlı bir şekilde kimseyi, e, almadan yüz bin dolara gittik. Sizin beklentiniz hangi senaryo? Birincisi mi, ikincisi mi, üçüncüsü mü? Sizi de yorumlarda bekliyorum. Beklentinizi aşağı yazarsanız sevinirim. Son olarak, son olarak, e, dikkatimizi çeken bir grafik paylaşmıştım. Bu <laughs> yani çok benziyor. O yüzden hani bir atmak istedim. Ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumunuzu merak ettim. Şimdi arkadaşlar bu, e, bir paralel kanal. Hatta bu paralel kanalla ilgili benim çok kötü bir anım var. Ben bu paralel kanalın dibine şu bölgeye çok büyük bir long emri koymuştum. on dört bin dolar bölgesinde, on dört bin beş yüze buradayken on altı bin, on yedi bin dolardaydık. Yani kesin gibi bakıyordum temas edeceğine ve etmemişti. Benim çok büyük bir long emrimi almamıştı. Yine sağ olsun piyasanın fake'leri, yani o kadar seviyor ki bu piyasa fake atmayı. Yani burada ge-, şuraya kadar gelmişti ve vermeden gitmişti. Geldi bu bölgeye. Ben buradayken de size video çektim. Dedim ki bakın kanal orta bandına geldik. Orta band direncimizdeyiz şu anda. O neydi orası? altmış yedi bin yetmiş bin dolar bölgesiydi. Geldik o kanal orta bandında çarptık kıramadık. Çarptık kıramadık. Çarptık kıramadık. Kıramadık kıramadık kıramadık. En son düştük. Şimdi o orta band neresi? O orta band bakın şurası. Şöyle göstereyim. yetmiş yedi bin dolar şu anda mesela. İleriki günlerde seksen bin dolar alıyor. Yani döngünün değişmesi için, bir sonraki döngüye devam etmemiz için bizim bu orta bandın üstünde bir aylık kapanış yapmamız gerekiyor. Bakın haftalık da demiyorum. Aylık kapanış yapmamız gerekiyor ki döngü değişsin. Soldakiyle benzeyen durum ne? Bakın burada da fiyat geliyor, alt banda çarpıyor, geliyor yukarı orta banda vuruyor. Bakın bu aydan sonra bir boğa yaşanıyor. Sonra bu iki bin yirmi Mart, e, Covid crash vardı hatırlarsanız. Sonra aşağı geliyor, geliyor, geliyor. Covid crash yaşanıyor. Alttaki bandı retest ediyor ve bir sonraki dirence kadar ne yapıyor? Rally yaşanıyor. Şimdi burada geliyor şu an bu bölgede. Yani buradan Bitcoin'in gelip yüzde elli düşmesi çok zor yani. İmkansız gibi gözüküyor ama hani nasıl bir haber çıkarabilirler? Burada da çok zor gözüküyor. Covid haberi çıkmıştı. Ya tek ihtimal bu çok ciddi kötü bir haber çıkacak. Covid gibi. Hani globali çok etkileyen. Düşünsenize işte ya da borsa çöküşü gibi, yani işte F T X çöküşü gibi böyle büyük bir, e, işte İran Savaşı'nın daha da büyük, yani Orta Doğu Savaşı, yani böyle büyük bir savaş düşünün. O tarz bir haber ile hani buralara gelirse o zaman burayı deneyebilirler. Ee, onun dışında ben orayı düşünmüyorum şu anlık. Çünkü Eee, çok uzak yani. O bölge çok uzak. Yani, eee, halen daha önümde bu bölge, eee, dururken kırk sekiz K'nın altında haftalık kapanış gelmemişken bu bölgeye konuşmanın anlamı yok ama bunu da paylaşmak istedim ki piyasaya yeni giren arkadaşlar hiçbir zaman imkansız demesin. Bazen görüyorum bazı arkadaşlar diyor otuz bin dolar imkansız. Arkadaşlar buradayken de on bin, on iki bin dolarken Bitcoin dört bin dolar imkansız diyordu insanlar. üç bin beş yüz dolar ama geldi. Yani bu, e, şunu bilin, e, parasal piyasalarda hele ki kriptoda imkansız diye bir şey yoktur. Ve bunu da aklınızın bir yerinde kalsın, bir köşesine koyun. E, ileriki günlerde böyle bir ihtimal ilerlerse yani daha da, e, gerçekleşme ihtimali yakınlaşırsa uyarılarımı arttırırım. Ama şu anlık bu, bu konuda sadece, e, dolar dominansı ve kırk sekiz bin dolar bölgesini takip etmeye devam edeceğim. E, buraya kadar anlatacaklarım bu kadardı. E, bu videoyu biraz uzun tuttum her şeyi anlatmak adına. E, çünkü bu, e, Temmuz ayının özeti olacak. E, Temmuz ayında ne olabileceğiyle ilgili her şeyi anlattım. E, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, çünkü çok emek veriyorum arkadaşlar. E, YouTube algoritması da bu şekilde çalışıyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, y-, özellikle yorumlarınızı çok merak ediyorum. Bakın yorumdan, e, belki de benim gözümden kaçan şeyler vardır. Sizin de yorumlarınızı çok merak ediyorum. Yani, e, hocam şu şeyi görmedin, şu veriyi bakmadın, işte ya da hocam şurayı yanlış yorumladın derseniz, bakın küfür, hakaret olmadığı sürece ben her türlü eleştiriye açığım. Yeter ki hocam sen şunu demiştin de bu oldu. Arkadaşlar ben her şeyi yüzde yüz olacak gibi iddiam yok. Sadece onun yerine hocam şu olabilir mi ya da benim beklentim bu şeklinde ya da şu beklentinizle ilgili şu kısım yanlış diye yorumlar yapabilirsiniz. Yeter ki böyle saçma sapan yorumlar olmasın. Yani mantıklı tartışma ortamı içerisinde tartışabilirim. Onun dışında yorum yapar, abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.